Önce size şu renklerini bir göstereyim. Bir daha fırsatım olmayacak. Grisi, yeşili, böyle asker yeşili gibi. Burada bu G350, bu G350. Şimdi bakın X300. Grisi, yeşili, şunlar V serisi. Şurada da G350 var. Bunları zaten geçenlerde size tanıtmıştım. Şimdi dışarı çıkalım. Burada bir tane XP400 var. Peugeot. Gençler ben neredeyim? Ben Tezak Motor'dayım. Bugün Lambretta'nın ortanca çocuğu X300 ile beraberiz. Böyle değişik beyazda, yani açık böyle güneşli havada baktığın zaman beyaz, içeride baktığın zaman mavi, metalik değişik bir renk. Öbür renklerini şimdi size gösterdim. Burası Antalya Tezak Motor. Artık tanıdınız değil mi? Bütün Türkiye tanıdı. Lambretta X300. Deminden beri arıyorum arıyorum bu nerede yapıldı diye. Çünkü değişik ülkelerde yapılıyor. Lambretta'nın lisansı çok dünyanın birçok farklı ülkesinde var. Mesela G350 Avusturya lisanslıydı. Avusturya'da yapılmış. Üzerindeki künyesinde zaten oranın ismi vardı. Şimdi bunun o künyesini aradım aradım X300'ün bir türlü bulamadım. Altına yattım yani. Ama bir yerinde etiket gördüm. O etiketi de varyatör kapağının üzerinde gördüm. Tayland. Tayland yazıyor. Zaten her yerinde Taylandca yazıyor. Bütün yazılar Tayland'da. Demek ki X300 Tayland'da üretilmiş. Yani böyle V serisiyle G serisi arasında olmuş. Çok kaliteden fazla ödün vermemişler. Ama hani açık söyleyeyim, o G serisinin tam böyle birebir o kalite yok mesela. Yani kötü değil, bunu kötü anlamayın ama şey, yani ikisinin arası V ile G arasında bir yere konumlandırmış kendini. Metal. G serisinde de olduğu gibi G350'de bu yan grenajlar gençler metal. Bu tarafta metal, diğerleri plastik. Şöyle eline dokununca zaten anlıyorsun. Ama şey, yani parça kalitesi yine V serisine göre çok üstte, çok. Yani Lambretta kalitede bir kabuk değiştirmiş. Tüm işçiliği, parça estetiği, aklına gelebilecek her şey, yani V serisinden sonra böyle bambaşka bir kabuk değiştirmiş bir hali var. Şöyle bak size de kısaca motoru gösteriyorum. Böyle bazı yerler çok minimal. Bak mesela tutacak şu el tutma yeri arıyorsun. Arka yolcu için mesela el tutacak şeyin altına saklamışlar mesela. Selenin altına saklanmış gitmiş şurada. Bir çanta demiri falan yok. Şeyde de yoktu. G350'de de yoktu. Bunda da yok. Çok hafif bir motorda değil. 160 kilo bir ağırlığı var gençler. Şimdi teknik özelliklerini falan da size bahsedeceğim. Yine V'deki gibi böyle çok yatık bir <clears throat> gösterge ama görünüyor.
Üstte analog devir göstergesi, şu alt tarafı da dijital, orada da hız göstergesi ve diğer verileri görüyorsunuz. Onları göstereceğim. Çok hani böyle bir yol bilgisayarı yok ama şey, işte diğer verileri de akü voltajıydı, saati falan falan, onları da burada görüyorsunuz. Anahtarsız çalıştırma gençler. Anahtar selenin altında şu anda, kutunun içinde. Onu da göstereceğim. Bak gösterge açıldı. Sıvı soğutmalı olduğu için. Bunları hadi bu şimdi göstermiş olayım. Solda motor sıcaklığı, sağda benzin göstergesi, ortada saat, sol altta akü voltajı, şurada da odometre, yani toplam kilometresi var. Şuradaki düğmeye mod tuşu var şurada. Mod tuşuna basınca da günlük sayacı alıyor. Bir tane günlük sayacı var gençler. Marşımıza bastık. Çalıştı. İşte üstte de burada ışıklar var. Kısa far ışığı, ABS ışığı, benzin ışığı. Bunun yanında motor ikaz ışığı vardır. Uzun far. Şunlar da sinyaller. Bunları baştan göstermiş olalım. Gazını açar açmaz hop diye kalkıyor. Bunda da şey var. G350'deki o efsane egzoz sesi var. Egzozda da çağ atlamış. Kalkış çok güzel. Oo. Oo. Sele yüksek gençler. 790 mm selesi var. Yani çok alçak değil. Haberiniz olsun. Kısa boylular birazcık şey. Dur bakayım. Şu araba dönecek herhalde. Dönsün. Gazı çok şey. Çok çabuk cevap veriyor harekete. Sele yüksek. Titreşimi de sorarsınız. Gayet normal bir titreşimi var. Öyle çok değil. Ama tabii şimdi mesela G350'de şey vardı. Gazı açtığında böyle bir hafif titreşim geliyordu. Bunda da olacak mı bakalım. Şu V serisinde olduğu gibi bu ekranın bu kadar yatık olması göstergenin enteresan. Ona biraz alışmak gerekiyor. Tüh, burada da okul varmış. Keşke başka yerden gideydik dedirtti. Ama çok dengeli, çok dengeli. O kadar güzel kendi kendine ayakta duruyor ki motor. Yani sağa sola yatma falan hiç öyle bir olayı yok bak. Yine Antalya'da sıcak bir hava gençler. Şakır şakır terletiyor insanı. Ah buradan girmeyeydim iyiydi. Neyse dönüşte başka bir yol bakarız. Gücü çok yerinde. Niye? Bak şimdi size verilerini söyleyeceğim. Gücünün neden yerinde olduğunu. 275 santimetre küplük bir motoru var. Sıvı soğutmalı ama 4 sübaplı gençler. Bu motor 4 sübap olduğu için kalıbından fazla, yani motor hacmine oranla güzel güç üreten bir motor. X300 bak. Felaket. Oo, felaket kalkışı. Yani anlatılmaz yaşanır diyeyim size. Çok ciddi bir güç geliyor. Yaklaşık 25 beygir motor gücü ve 24,5 Newton metrede torka sahip.
Şuradan dikkatlice bakalım. Sinyal uyarısı yok o SYM'lerdeki falan gibi. Onun dışında bak bir yandan da bakıyorum ne gördüm de size ne anlatayım diye. Göstergeleri görüyor musunuz? Çok yumuşak yani gaz tepkimeleri falan çok yumuşak. Frenler daha yeni olduğu için böyle hani vay zımba gibi yapıştırıyor diyemeyeceğim şu anda tabii de. Ön ve arka ABS freni var gençler. Bu arada her şeyini de daha parka gelmeden anlatmış oldum. Şu arkadaşlar bir geçsin. X serisi. Şu yere G'deki gibi yine amblemini işlemişler. Onları hep göstereceğim size. Yani dedim ya, V serisinden sonra çağ atlamış bir Lambretta ile karşı karşıyayız. Şu trafik bitsin. Biz de karşıya doğru geçelim. Yani müthiş bir güç geliyor. Gazı var ya, böyle milimetrik açıyorsun. Böyle milimetrik açıyorsun. Bir anda 50'ye falan geldiğini görüyorsun motorun. Şimdi süspansiyonunu da göstereceğim. Çok rahat, güzel bir süspansiyonu var. Onun da neden öyle rahat olduğunu göstereceğim. Yo, acayip güç var motorda gençler. Yani şehir içinde falan bununla aradan beriden öyle bir uçar kaçarsınız ki. Süper mutlu eder. Egzoz sesi şey kadar kuvvetli değil. G350 kadar kuvvetli değil ama güzel. Yine böyle Davudi, tok. Yani ben buradayım diyor size. Şu yavaş yavaş parka girelim. Çok. Yani süspansiyon yerdeki çukurları, kasları o kadar güzel sönümlüyor ki alıyor götürüyor. Çok rahat eder. Bunu kullanan vatandaş çok rahat eder. Gençler şurada durayım, ben kendime bir yer bulayım. Ondan sonra kaskı çıkarayım, geleyim hemen size bir tanıtayım Lambretta X300'ü. Bekleyin, geliyorum. Evet. Size yolda gelirken teknik özelliklerinin çoğunu zaten söyledim. Hadi bir daha baştan söyleyeyim. 275 cc, tek silindir, 4 sübaplı, üzerine basarak söylüyorum, 4 sübaplı sıvı soğutmalı bir motora sahip Lambretta X300. 160 kilo ağırlığında 7,5 litre benzin deposu kapasitesi var. Önde arkada 12 inç jantla geliyor. Önde 120-70 13, arkada 130 70, pardon 12. 13 diyorum. 120 70 12, 130 70 12. Ön arka ABS. Yine abisi G350'deki bu enteresan Vespa'yı andıran bu çift, ya bunun Türkçedeki adını yani bilemiyorum. Onu siz şey yapın. Çift salıncaklı mı? Yani çok böyle çift taraflı çok değişik bir süspansiyon sistemi var. Bunu bir tek böyle bir Vespa'da görürüz. O da tek taraftadır. Bunda çift tarafta birden var. Arka amortisörleri biraz daha enteresan. Şimdi göstereceğim. Arkada yatırmışlar amortisörleri. Hatta söylemişken gelin göstereyim. Bak dikine durmuyor amortisör. Öne doğru, şöyle öne doğru yatırmışlar amortisörü. Yani darbeyi direkt Seleye oturduğun yere alma diye yatık, yarı yatık, yani böyle yaklaşık 45 derece falan açıyla yatmış durumda. Hatta arka lastiklerini göstermiş olayım size buraya gelmişken. IRC marka lastik var. Gençler üzerinde IRC'yi bayağı bir zamandır görmüyorduk. CST'yi görüyorduk da IRC'yi görmüyorduk. Bak arkada şu ölçüsü 130 70 12 şurada yazıyor, gördünüz mü bilmiyorum. 130 70 12 lastiği var. Önde de 120 70 12 IRC marka lastik takılmış. Çok güzel bir egzoz var. Yine bak söylüyorum, hani parça kalitesi G350'ye yine çok yakın. Evet, Tayland. Her yeri Tayland. Bak yazıyor bak. Şurada da Made in Thailand diye. O Avusturya'ydı. G350 Avusturya'ydı. Bu Tayland. Her yerinde yazıyor zaten Tayland diye. İlk kez Tayland yapımı motor gördüm. Yani Tayvan'ı, Çin'i, Hindistan'ı biliyorduk da Tayland'da da demek ki Lambretta'nın lisansı var gençler. Egzoz sesi de güzel. Onu yolda gelirken söylemiştim. Yağ filtresiyle geliyor. Bakımlarda şu görebiliyor musunuz? Bakın siyah yağ filtresi var. Haberiniz olsun. Yani bir bakımda değişmesi gereken şeylerden bir tanesi. Ondan sonra ön tarafta diyorduk. İşte lastik çapını size söyledim. Ve balanslanmış lastik şeyler, jantlar falan kolay kolay birçok marka modelde görmeyeceğiniz balans yapılarak gelmiş bak. Bunlar aslında hep işte ürettikleri mala verdikleri önemi, özeni, ihtimamı gösteriyor. Bak bunlar kolay kolay gördüğünüz şeyler değildir. Yani balanslama, lastik balanslama, jant balanslama falan. Gençler tamamen LED aydınlatma. Artık bunu söylememize gerek var mı? Bence yok artık. LED aydınlatmasız pek bir motor kalmadı. Bir ekranı kapanmış da kameranın, Allah Allah dedim niye acaba kapanmış. Arka böyle büyükçe. Hadi ya dur çalıştırayım. Bak egzoz sesini de dinleyin. Anahtar çalıştırma olduğunu söylemiştim. Anahtar şu anda selenin altında, onu da göstereceğim. Basıyorsunuz böyle mavi ışıklar yanıyor. Siz göremeyebilirsiniz. Sağa bir kere çeviriyorsunuz. Göstergeler sizi selamladı. Bastığınız anda da çalıştı. Start stop yok. Ama anahtar çalıştırma var. Şu arkadan başlayayım bak göstermeye. Kocaman bir kuyruk lambası var. Hatta sinyallerini de yakayım. Sinyallerin de hep beraber nereden yandığını görelim. Dörtlü sinyaller burada gençler. Dörtlüleri yaktım. Çalışmadığı zaman anlaşılmıyor. Onlar da kırmızı. Hatta baktım sinyaller nerede diye. Dış camları böyle kırmızı onun da ama yandığı zaman gördüğünüz gibi sarı yanıyor. Kocaman devasa bir arka kuyruk lambası var.
Ön aydınlatmalarını da böyle görmüş olalım. Bir de uzun kısa yapalım bakalım. Şuradan çevireyim. Hep beraber bakalım. Alt taraf uzun, üst taraf kısa. Yani anlaşıldığı üzere böyle dörtlü, dörtlü çok kuvvetli. Yani kısa da iki ampul, led ampul, uzun da iki led ampul. Bayağı iyi aydınlatacağından hiç şüphem yok. Yani bayağı gözü gündüz vakti bile alan bir şey var. Egzoz sesini dinleteyim. Ne kadar tok bak. Şey böyle homurdayan tok bir egzoz sesi var. Dörtlerimizi de kapatalım. Hatta şu kütük kontrollerin kütükleri falan böyle şey nasıl diyeyim, platin renkli kaplamalı falan böyle çok güzel şeyler yapmışlar. Gidon kütükleri. Burada dörtlü sinyal. Şu mod tuşu var işte biraz önce size yolda gösterdim. Günlük sayaç ve toplam kilometre arasında gidip geliyor. Bak bir süre sonra kendini kilitliyor, kapatıyor. Herhangi bir aktivite olmazdan motorun üzerinde. Marş düğmesi. Uzun kısa far ve selektörü de bunun üzerinde gençler. Yani bir ayrıca bir selektör tuşu yok. Sinyaller ve kornası var. Kornası da fena değil. Kuvvetli. Açayım. Kuvvetli bir kornası var. Kütük kontrolleri de böyle. Aynalar yine şeyde olduğu gibi. G350 olduğu gibi öyle dandirik uyduruk falan değil. Bayağı metal metal ayna yapmışlar. Şey gibi kendine has özelliği olan böyle krom kaplama. Üzerine hep Lambretta, hep kendi markalarını her yere basmışlar. Bunun ekranı niye kapanıyor? Şuna bakayım. Devam ediyor mu çekmeye? Ediyormuş. Sürekli ekran kapanıyor. Niye acaba? Neyse. Aynalar güzel, geniş. Yolda gelirken görmüşsünüzdür zaten. Bakalım burada anlatmadığımız başka bir şey var mı? Gençler ezan okunuyor. Bekleyin bitsin, hemen geliyorum. Devam edebiliriz. Şimdi uzakta şöyle oturdum. Bakıyordum da aynı G serisinde olduğu gibi buraya da bir acaba buraya çekmeli, yaylı çekmeli bir torba askısı koymuşlar. Kendini içeri topluyor. Şeyde bas çekti G350'de. Bunu da dışarı doğru çekiyorsun ama torbayı işte çantanızı torbanızın kayışı buradan çıkmasın diye de kendini içeri topluyor bak. Bunu da göstermiş olayım. Sele döşemesi falan çok güzel. Çok stil. Ama sele altına gelecek olursak gençler. Şimdi eksilerini sayacağım. Lambretta kusura bakmasın. Ufacık bir sele altı var. Niye? Depo yine burada. Şu depoyu buraya alamamışlar ön tarafa. Çok ufak. Yani sele altı bagajı çok ufak. Şu kutunun içerisinde de anahtarlar geliyor bakın. Açayım. Tek elle ne kadar açabileceksem.
Tek elle biraz zor. Bekleyin, açıp geliyorum. Büyük uğraşlar sonucu açtım. Bir kullanım kılavuzu var. User Manual. Yalnız İsotlar Motor'a da buradan bir geri dönüş yapmış olayım. Tamamen Tayland dilinde. Yani İngilizce dahi görmedim içinde. Hepsi Tayland dilinde. Bunun en azından yani ya Türkçesini ya da İngilizcesini yapmış olsalar bence çok çok iyi olurdu. Biraz aceleye mi geldi acaba diye düşünüyorum. Yani bizim için hiçbir şekilde kullanım değeri olmayan bir kullanım kılavuzu. Böyle kutunun içerisinde iki anahtarla geliyor. Hem uzaktan kumanda var. Yani dijital anahtar var. İşte bu anahtarsız çalıştırmayı kumandadan. Hem de fiziksel anahtarlar var gençler. Akünüz makünüz biterse diye kontağın göbeğindeki kapağı kaydırıp fiziksel anahtarla da açabiliyorsunuz Lambretta X300'ü. Bunun üzerindeki düğmelere bakalım. Kilitliyor motoru. Tamamen yani kapalı hale getiriyor. Açıyor ve şurada beni bul tuşu var. Şurada bir de beni bul tuşu var. Bastığınız zaman. Onlara basmayacağım çünkü ötecek. Yani bik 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 ötecek. Başka bir şey yapmayacak. O yüzden basmıyorum şimdi. Böyle güzel bir kutuda geliyor yani gençler. Ama İsotlar Motor ne olursunuz bunun en azından bir İngilizce ya da Türkçesini, şu kullanım kılavuzunu değiştirirseniz bence iyi olur diye düşünüyorum. Bak tüm kapasitesini de göstereyim. Yani ufak kask da almaz. Benim çantayı bile zor aldı yani, öyle diyeyim. Ufak sel altı bagajı. Niye? Çünkü depo yarısını yemiş. Depo demişken depoyu da göstereyim. Enteresan açılıyor. Böyle bu kapağı böyle çevirerek açmıyorsunuz. Böyle çevirerek açmıyorsunuz. Şunu kaldırıyorsunuz, mandalı. Bunu böyle mandalı çevirip kapağı elinize alıyorsunuz. Ondan sonra tekrar, yani bu dönmüyor. Kapak dişli değil, dönmüyor. Bu mandalı tekrar çevirip kapatıyorsunuz. Herhangi bir anahtar falan da yok. 7,5 litre benzin deposu hacmi olduğunu da söylemiştim. Yalnız şey çok güzel kapanıyor. Duymuyorsun bile sesini. Bak kapatayım. Kapandı. Çoktan kapandı. Hiç öyle bir zorlama falan yapmadan kapanıyor. Gençler X300 size şöyle söyleyeyim. Bir şehir içi motoru. Yani şehir içinde çok performanslı kullanılacak bir motor. Uzun yola ha böyle günübirlik gideyim geleyim yaparsınız. Tabii ki o güç var. Uzun yola da çünkü bunun ben yabancı videolarını seyrettim. Yani 140 km sürate çıkabilen bir motor. O kadar güç var bunda. Ama bagaj kapasitesi, arka çanta demirinin olmaması, yani uzun yol o şekilde böyle yükleyeyim bagajım, işte kamplara gideyim, Bodrum'a, Marmaris'e gideyim falan yaparsanız onda biraz sıkıntı yaşarsınız. Ama şehir içinde müthiş performans sağlayacağını da bak bilin.
Bunların metal olduğunu söylemiştin değil mi? Metal. Yani sele altı bagajının çok ufak olması, şu deponun şurada olması dezavantaj. Kullanım kılavuzunun Türkçe olmaması, her yerinde Taylandca yazıyor bak. Şuradaki etiketler falan hep Taylandca. Yani ne yazdığını da anlamıyorsun. Bir şey uyarıyor ama bilmiyorsun, anlamıyorsun yani. Bunlar en azından İngilizce olsaydı hani bir miktarımız İngilizce biliyor. Oradan şey yapardık diye düşünüyorum. Göstergede falan göstermiştim. Bunları da göstermiştim. Atladığım bir şey var mı diye de bir yandan bakıyorum. Bak şeydeki gibi amblemi buraya da işlemişler. Ayak paspasına işlemişler. Bunun altında motor seri numarası yazıyormuş. VIN diyor. Bunun altındadır. Bunu kaldırmamız lazım. Şimdi kaldırmayacağım da. Bir sürü havalandırmalar var. Burada havalandırması var. Şu yanlarda havalandırmalar var. Önde var. Şurada var. Korna da galiba bunun içerisinde. Böyle Innocenti Lambretta amblemini de size göstermiş olayım. Yani çok güzel, çok performanslı bir motor ama böyle işte deponun sel altında olması ve sel altının çok ufak olması bence dezavantaj. Yani hakikaten çanta demiri de yok. Hani yerleri var. Şu iki vidayı koymuşlar. Buna takarsın çanta demiri ama ona uygun çanta demirini nerede bulacaksın? Eğer isotlar getirirse bunun muhakkak ki aksesuarları vardır. O zaman parası ödenip alınır tabii. IRC lastik. Bilemiyorum performansı ne olur IRC lastiğin. Ben hiç kullanmadım IRC. Eskiden kullanılırdı. Türkiye'de vardı. Şimdi bunlar da koymuşlar. Bakalım neler çıkacak. Gençler, Lambretta X300'ü size şöyle kısaca bir göstereyim, tanıtayım istedim. İnşallah atladığım bir şey olmamıştır. Atlayalım şimdi tekrar. Tezak motora geri dönelim. Yolda giderken de son bir kaç fikrimi daha sizinle, izlenimimi paylaşırım. Bekleyin, geliyorum. Geldim. Ya neredeyse Ekim oldu. Antalya nasıl bir sıcaktır arkadaş bu ya. Yemin ediyorum hani şu hamamların sıcak odaları var ya. Oraya girmiş gibiyim ya. Bu kadar mı sıcak olur arkadaş ya? Yalnız şey süspansiyonu. Ha bak göstereyim boyu. Yani sele 790 aslında biraz bir uzun gibi duruyor ama değil. 1.75 boyla mesela ben selenin önüne doğru kaykıldığımda, şöyle öne geldiğimde ayaklarım direkt 1.75 boyla yere basıyor. Görüyor musunuz? Tam tabanımda yere basıyor. Yani selenin ön kısmını daraltmışlar. Daralttıkları için de böyle bacaklarını açmıyor. O yüzden de yere ayağını koyabiliyorsun. Kontağımızı açalım. Bir selamlama yapsın. Çalıştıralım. Ha bir de yağ ikaz ışığı da var gençler şurada. Yağınız az olduğu zaman ikaz. Devir göstergesi olduğunu söylemiştim değil mi? Hız göstergesi şu devir. Sürat değil yani. Çıkalım tekrar yola. Bakayım kamera nasıl gösteriyor. Ha şu kaskımızın kayışını da bağlayalım.
Hemen kalkıyor, yumuşacık kalkıyor. Yani böyle bu Çin menşeli motorlarda şey olur. Böyle bir gark gurk gark gurk gaz böyle bir katır kutur eder. Bak bunda öyle bir şey yok. Çok yumuşak, hemen kalkıyor. Ve çok dengeli ya. Yani bak durmak üzere motor. Hala hiç ben bir çaba sarf etmiyorum. Kendi kendine ayakta duruyor. O tarafı hoşuma gitti. Evet. İnelim yavaşça. Sağımıza solumuza bakalım. Kalkalım. Söyledim, bir daha söyleyeyim. Süspansiyon kayda değer. Yani çok böyle sana verdiği şey tok, güçlü ama yumuşağım diyor. Bak darbeyi de sana vermem diyor. Arka amortisörleri gösterdim size. Yaklaşık <coughs> çok affedersiniz 45 derece yatırmışlar öne doğru amortisörleri. O da direkt darbenin sele gelmesini engelliyor. Titreşim o G350'de gazı açınca ki titreşim bunda daha az. Tabii onun motor hacmi daha büyüktü. O 350 cc, bu 275 cc. O yüzden öyle çok anormal bir, sağımıza solumuza bakıyoruz. Araba geliyormuş. Yani çok öyle ciddi kayda değer bir titreşim yok. Hafif öyle çok bak. Şimdi aynalara bakın mesela. Öyle anormal bir titreşimi yok yani motorun. Trafik de bitse yani benim şimdi yolumu değiştirmem lazım. O okulun geçiyorum, ben de geçiyorum. Nasıl olsa altımızda X300 var. Gazı açtım mıydı zıpkın gibi kalkıyor. Yani nasıl diyeyim, mesela İstanbul'da kullanılır ya. İstanbul'da o kadar rahat kullanılır ki böyle Tem'de, çevre yolunda, otoyolda. Ah ablam ah, şu gelen araçların üzerine doğru böyle yürümeseniz olmaz mı ya? Niyeyse motorları kale almıyorlar. Yani benim sağa sola hareket etmem, belki yol içerisinde sağa sola hareket etmeye ihtiyacım olacak. Bak onu hiç hesaplamıyor. Seni sıfıra indiriyor. Direkt direkt üzerine doğru yürüyor. Yani yanından geçtiğin an böyle burun buruna geçiyorsun. Ya yapmayın şunu ya. Yapmayın. Bak araç geldiğini görüyorsun. Elini bir de çocukla ver. Yani çocukla beraber yürüyorsun bunu. Çocukla yapıyorsun. Yapmayın ya. Böyle şeylere kızıyorum ya. Ben belki bir şeyden kaçmak zorunda kalacağım. Ve yani kıracağım gidonu bir tarafa. Neyse, konumuzu dağıtmayalım. Buradan da dikkatlice geçelim. Bak şimdi bu abi de yapıyor. Daraltıyor. Benim bütün şeyimi, hareket mesafemi sıfıra indiriyor neredeyse. Daraltıyor, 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 daraltıyor. Vallahi şuradan tezak motorun önüne doğru gidiyorum zaten. Hiç kaldırımda falan kullanıyorum demeyin. Çıkacağım çünkü mecburen kaldırıma sonra. O yüzden Bir 100 metre daha gidelim kaldırımda. Gençler, fiyat bilgisi artık vermiyorum. Lütfen Lambretta'nın, daha doğrusu İsotlar Motor'un güncel fiyat listesini hep zaten açıklar, orada görebilirsiniz. Ondan sonra sahibinden.com, namı değer sarı site. Açın bakın, oralarda zaten görüyorsunuz çok rahat bunun fiyatını. Şimdi bugün söylerim, 15 gün sonra bambaşka bir fiyat çıkar. O yüzden kontağımızı kapatalım. Gençler, bugün Lambretta X300'ü size şöyle kısaca bir tanıtmak istedim. Bu renk ne mavi ne beyaz. Bir enteresan bir renk. Yani kapalı yere girsin, karanlıkta daha böyle mavimsi görünüyor. Güneşe çıktığı zaman daha beyazlaşıyor. Enteresan, değişik. Evet gençler. Tezak Motor'da bak yine kendini kapattı. Yani 10-15 saniye sonra çat, bir aktivite olmazsa kendini kilitliyor, kapatıyor. Lambretta X300 ile beraberdik. Bir kusurumuz olduysa, bir şey unuttuysak affola. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.